Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu şekilde bir miniş bahçesi yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Gerekli malzemeler: bir tane tepsi, yeşil keçe, mavi keçe, bir tane ev ve birçok aksesuar. Öncelikle mavi keçemizi gölet şeklinde kesiyoruz. Sonra geriye kalan mavi keçeyi tepsinin arkasına koyuyoruz. Daha sonra yeşil keçemizi tepsinin içine yerleştiriyoruz. Bu arada arkadaşlar bu soru yorumlara gelebilir. Ben bu evi Bodrum'dan aldım ama İstanbul'da satılıyor olabilir, bilmiyorum. Neyse, bu evi de keçemizin, mavi keçemizin ön tarafına yerleştiriyoruz. Sonra göl şeklinde kestiğimiz keçeyi evin önüne koyuyoruz. Aksesuarlarımız arasındaki bankı şu şekilde evin kenarına yerleştiriyoruz. Ve tabii ki de bir bahçede olmazsa olmaz şeyler yaprak. Bu yapraklar aslında silgi arkadaşlar. Yani her kırtasiyede rahatlıkla bulabilirsiniz. Onları da hoş bir biçimde buraya yerleştiriyoruz. İşte tam da böyle. Çiçeksiz bahçe olur mu hiç? O yüzden bu çiçeğimiz de buraya gerçekten çok yakışacak. Bu çiçek benim bir tane parfüm kutumun üstünde çıktı. Burada iki tane de ağacımız var. Birini ön tarafa, diğerini de yan tarafa yerleştiriyoruz. Tabii ki de bize sevimli bir çiçek saksısı da lazım. Saksıyı da tam tamına buraya koyuyoruz. Ve son olarak benim ornitorenk minişimin yanından çıkan, aslında bir hatayla çıkmış olan, normalde bunun timsahın yanından çıkması gerekiyor ama benim ornitorenkimin yanından çıktı. Neyse, bunu da bu göletin kenarına koyuyoruz. İşte bahçemiz hazır. Hazırlaması ne kadar da kolay, öyle değil mi? Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.